Tekrar merhaba, ben Barış İlyan. Öncelikle bugün sizlere tanıtımını yapacağım ürün Spigen'in araç içi telefon tutacağı kuel modeli. Ben bu ürünü kullandım arkadaşlar. Çok memnun kaldım. Bu yüzden bu üründen bir tane de hediye etmek istiyorum. Bunun için çekilişe, çekiliş kurallarını videonun sonunda sizlere belirteceğim. Öncelikle gelin kutu açılışıyla başlayalım. Uzunca bir kitapçığı var arkadaşlar içinde. Arkadaşlar, kenarlarda ve sırtında silikon tutacağı yer verilmiş. Böylelikle kılıfsız bir cihazınızı bile çok rahatlıkla takabilirsiniz ürüne. Herhangi bir zarar vermez. Çıkartması da çok basit. Şurada tırnakları geri verdiğiniz zaman kendisi zaten cihazı bırakıyor. Bu da çok güzel bir avantaj. Yani tek elle aracınıza oturduğunuz zaman çok rahat bir şekilde kavramasını gerçekleştirebilirsiniz. Ürün montajı da çok kolay. En çok hoşuma giden yanlarından bahsetmek istiyorum. Özellikle vidalı kısımları çok iyi ayarlanmış düzenek olarak ve şu basamak olayı birçok üründe maalesef yok arkadaşlar. İstediğiniz şekilde konumlandırmanıza yardımcı oluyor. Bakın, uygulamış olduğum mukavemette bile gayet sağlam durmakta. Bir de ayrıyeten burada bir vidası var. Çok az bir uzatmaya sahip ama ihtiyacınızı karşılayacak tarzda. Ayrıca altında jel bir yapı var. Cama veyahut da pürüzsüz bir yüzeye Yapıştırmanız gerekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Masa gibi bir pürüzsüz, cam gibi bir pürüzsüz yüzey olması gerekmekte. Çünkü birçok torpidoda pürüzlü yüzeye sahip olabiliyor. O pürüzlü yüzeylerde belli bir zaman sonra bırakıyor ürünü arkadaşlar. O yüzden pürüzsüz yüzey sizin için en büyük avantaj olacaktır. Hadi gelin araç içerisinde uygulamaya bakalım. Evet, kutu açılışını yapmış olduğumuz Spigen'in Kuel araç içi telefon tutacağını şimdi kişisel aracımda montajını gerçekleştirip denemesini yapacağım. Bunun için ürünü ambalajından açmam gerekiyor. Ürünün alt kısmında tabana yapışacak olan kısım jel taban olduğu için üzerindeki etiketi çıkartmanız gerekiyor. Ve aracı sürerken sizin görüş açınızı daraltmayacak bir şekilde konumlandırmanız gerekmekte. Yüzeyin parlak bir zemin olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Ben cam yüzeyde karar kıldım. Evet.
Çok da görüş alanımı kısıtlamıyor. Montajın gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi uzun bir yola çıkalım ve ürünün esneyip esnemediğini, camdan düşüp düşmediğine de bir göz atalım hep birlikte. Çekilişe katılabilmeniz için yapmanız gerekenler: öncelikle kanalıma abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz ve herhangi bir sosyal medya platformunda bu videoyu paylaşmanız. Paylaşmış olduğunuz sosyal medya linkini de arkadaşlar bu videonun altında bulunan yorumlar kısmında iletmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde çekilişe hak kazanacaksınız. bir Mart akşam on otuz civarında canlı çekiliş yaparak talihli arkadaşı belirleyeceğiz ve hediyesini kendisine göndereceğim. Şimdiden iyi seyirler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.